Merhaba dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir falla yine karşınızdayım. Günaydın. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Güzel dilekler dileyelim. Niyetler zaten tutulmuştur. Bakalım bugünkü falımızda neler çıkacak? Hemen açıp bakmak istiyorum. Neler var? Hmm. Aile konularında birçok kişi toplanmış bir şeye bakıyorlar. Bir olay yaşanmış. Sonuçları ne olacak diye sanki böyle dört beş kişi toplanmış konuşma yapıyorlar. Ve e, bu aile içinde bir kişiyi ilgilendiren bir mesele bu. Şimdi öncesine bağlantılı olarak baktığımda da aslında iki kişinin ayrılığı var. İki kişi bir şekilde ayrılmış. Burada kafaların uyuşmadığı, farklı yönlere giden iki insan var. Bunlardan bir tanesi sizin ailenizin içinde. Onun hayatıyla alakalı, aslında önümüzdeki süreçle alakalı sanki oturmuş bir şeyler konuşmaya çalışıyorsunuz. Fakat bir çocuk görseli var burada. Yani arada kalmış bir çocuk görseli var. Aslında biraz da onunla alakalı konular konuşuluyor. Yani siz boşandınız ve boşandıktan sonra da çocukla alakalı konularınız var. Bunlar da aile içerisinde konuşuluyor. Bu çocuğun durumu ne olacak? Acaba e, hani burada böyle bir e, çocuğun tutulması, bırakılmaması durumu var. Taraflarda bir anlaşmazlık mı var? Askıya alınmış bir çocuk görseli var. Hangi tarafa mı gidecek? Nedir, ne değildir? Hani böyle bir konuşmalar var burada. Bu konuşmalarda da herkes farklı bir şey söylüyor. Şimdi eğer böyle bir durum içerisindeyseniz bununla alakalı aslında cevaplar var. Yaşamış olduğunuz sıkıntıları tam olarak geçmişte bırakmış görünmüyorsunuz tabii ki. Kafanızda bir e, kum saati işareti var. Bu da e, aslında kendinize biraz zaman tanıdığınız ama bundan da çok umutlu olmadığınız bir süreci gösteriyor. Şimdi buradaki umutsuzluğunuzun sebebi önünüzü görememeniz. Çünkü önünüzde bir e, geçilmesi gereken bir e, ne derler taş var. Hani kaya var, böyle önünüzü göremiyorsunuz. Ve bu taş ya da kaya görseli bir kişiyle alakalı. Şimdi ilk etapta böyle şöyle düşünüyorum. Hani e, boşandığınızda aile içerisinde size engel olan birileri mi var hayatınızı kurmak adına? Destek olacağına engel mi oluyor? Hani diğer bireyler sizinle alakalı olumlu ya da düşüncelerinizi olumlu karşılarken e, bir kişi karşılamıyor ve bu kişiyle direkt yüz yüze geliyorsunuz. Böyle sıkıntılarınız var. Ama bu sıkıntılarınız bitecek tabii ki. Çok fazla uzatmak istemiyorum bu yaşamış olduğunuz konuları. Çocukla alakalı konularda üç kişi bir araya gelecek, bir karar verecek. Bu karar sizin yanınızda olacağı yönünde olacak bir kere.
E, bunun haricinde de bir borç görseli var. Bununla ilgili e, hani yakın zamanda bana bu borç kalır mı, borcu öder miyim gibi bir düşünceniz varsa çok uzak duruyor sizden bu borç. Bu konuda da bilgi vereyim. E, yalnız şu e, önünüzde duran anne mi, baba mı, kardeş mi, abi mi kimdir bilemiyorum ama esas o konu, esas o. <laughs> O kişiyi aşmakta zorlanacaksınız biraz. Yani birebir sizinle tartışan, bu konularla alakalı aslında sizi kontrol etmeye çalışan bir görselde çıkıyor. Bu kişiyle ciddi bir münakaşanız olacak. E, zaman zaman da zaten zıtlaşacaksınız ama bunlar da aşılacak. Ne kadar sürem var, benim bu hayatım ne zaman düzene girer sorusunun cevabı aslında burada yaklaşık bir iki ay sonra yavaş yavaş yukarı doğru tırmanmaya başlarsınız. Ve ondan sonrası aslında bu yaşamış olduğunuz sıkıntıları mücadele ettiğiniz mücadele ile unutacaksınız. Hani öyle bir mücadeleye giriyorsunuz ki ama temiz. E, bu mücadele içerisinde siz e, o yoğunlukla hayatınızdaki bu ana kadar yaşamış olduğunuz sıkıntıları geride bırakmış, önünüze sanki böyle bir oyun hamuru almış, onu şekillendirerek yolunuza devam etmeye çalışacaksınız. Zaten burada geyik görselleri de var. Aslında nasibiniz, kısmetiniz de açık olacak. Bu konularla alakalı devamlı desteklenerek e, güzel bir geleceğe doğru gideceksiniz. Önüme engeller çıkarma, ailesel engeller gene arkadan arkadan tabii ki tutan yerler olarak görünüyor. Ama sizin bunları çok da dinleyeceğinizi, hani e, bugün için boyun eğdiğiniz konulara yarın çok boyun eğeceğinizi düşünmüyorum. E, zaman zaman ikilemler yaşayacaksınız. Hani böyle bu geçmişe çok takılmamaya gayret edin. Çünkü parasal anlamda da sıkıldığınızda acabalarınız var kafanızda. Hani ben geri dönsem mi diye mi düşünüyorsunuz? Hani e, böyle bir bir geri bir ileri bakıyorsunuz. Kararsız kaldığınız, hani iki ay diyorum ama kararsız kaldığınız süreçlerde olacak. Sonuç olarak su akacak yolunu bulacak ve siz de daha rahat bir hayat için mücadele edeceksiniz. Geçmişe göre yapmış olduğunuz o kavgalar, sıkıntılar, kafanıza taktığınız konularla alakalı rahatlamış görünüyorsunuz. İlerleyen süreçte tabii ki bugün için diyorum. Şimdi bugün için hanesinde e, burası çok ilgimi çekmişti. Hani bu rahatlamanın sebebi ne olabilir? Şuradan eğer bağlantıyı kesecek olursam ben, e, gelecekle alakalı bazı planlar yapıyorsunuz. Aslında burada biraz ileriye dönük taşınma planları da var. Bugünkü niyetinize ben buradan taşınır mıyım diyorsanız, hani yakın zamanda dediğinizi düşünerek söylüyorum. Yakın zaman için taşınma yok. En az altı ay sonrasında rahatlamış görünüyorsunuz ama o zamana kadar devamlı konuşulan karışık konular olarak görünüyor bu taşınma meseleleriniz. Şimdi bunun haricinde ikili ilişkiler olarak değerlendirecek olursam bugün ilişkinizde bir ileri iki geri gidiyorum diyorsunuz.
Şöyle, burada da aslında şöyle bir görsel var. Elinizde bir çocuk var, arkanızda bir adam var. Kadın olarak <laughs> söyledim burada ama arkanızda bir adam var. Adamın da arkasında birisi var. Şimdi adam ya evli ya hayatında bakmakla yükümlü olduğu insanlar var. Ve siz gelecek adına hayaller kuruyorsunuz bu adamla. Adam sizin gözlerinizi kapamış. Gerçekleri görmemeniz için elinden geleni yapıyor aslında. Bu kişi de S ya da E. E, F de olabilir tabii ama hatta Y harfi bile var. Bu kişi sizin gözünüzü kapıyor. Önünüze sanki böyle güzel görseller koymaya çalışıyor. Gerçeklerden kaçmayın arkadaşlar. Önünüzde kocaman bir kütük var çünkü. Kandırılabilirsiniz. Duygularınızla oynanabilir. Eğer böyle bir dilek, niyet, istek varsa bu konularla alakalı önünüz çok karışık duruyor. Önünüzde de çocuğunuzu almışsınız. Çocuğunuz tamam belki etki ama siz çok etkileniyorsunuz. Ayaklarınız çamura batmış görünüyor. Bu konularla ilgili uzunca bir süre kurtulamazsınız. Bakın haberiniz olsun. Gözlerinizi kapatmalarına izin vermeyin. Gerçekleri görün, duygusallıktan biraz uzaklaşın diyor falımız. Hane içerisinde parasal anlamda denge sağlanmaya çalışan bir durum var. Belirsizlik halen şu an falımızda görünüyor. Sisli puslu bir alanda yürümeye çalışıyorsunuz. Dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Burasını da geçiyorum çünkü burası da zaten boşluk ve belirsizlik olarak çıkmış. İş konularıyla alakalı. Sanki üç farklı iş, üç farklı düşünce, bunlarla alakalı böyle kafanızda kurgular var. Önünüzde de bir kişi sanki e, size bir şeyler söylüyor, bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama siz bu kişiyle aranızda bir perde koymaya çalışıyorsunuz. Bu kişiyle bağınız var. Yani göbek bağı, kan bağı var. Birisi size yaptığınız bir yanlışla alakalı aslında uyarmaya çalışıyor. Dedim ya, üç dal var elinizde. Üç daldan da farklı farklı kişilerle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Burada bir kişi sizi uyarıyor ama dinlemiyorsunuz. Dinleyin arkadaşlar. Burada çünkü kademe kademe çıkan sıkıntı görselleri var. Elinizde tuttuğunuz işlerden bir tanesi sadece olumlu, geri kalanları sarmaşık gibi böyle. İçine girdim mi sarılıp sarılıp duruyor size yani o şekilde görsellerde. Oturduğunuz yerden kalkıp bazı gerçekleri görmeniz gerekiyor. Burada ve de böyle hani en olumsuz dediğinizin altında bir başlangıç işareti var. Ama bunlara böyle hadi hadi başlayalım kolay kolay diyemezsiniz. Ellerinizi arkanıza almışsınız. Böyle göğsünüz önde, daha bir önde çıkıyor bu erkek görsellerinde. Sanki böyle e, Gücünüzün olmadı ama e, benim yüreğim var, cesaretim var dediğiniz bir işe gireceksiniz. Burada direkt önünüze çıkan kişiler var. Ama yolunuz da açık. Hani önünüzde birçok engel çıkacak ama o kadar yüreklice isteyerek bir şeye dalacaksınız ki bir anda böyle önünüzdeki o sıkıntılı, kasvetli kişiler dağılıyorlar. Ve çıkıyorsunuz ama mücadele çok fazla. Ama siz de çok güçlüsünüz bu arada. Çevrenizde iki tane çocuk görseli var bir kere. Büyük ihtimalle evli bir erkek olarak değerlendiriyorum bunu. Adımlarını atmış, ben bu işi başaracağım diyorsunuz. Biraz düşünmeden hani e, cesaretin daha yoğun olduğu, olmazsa olmaz dediğiniz bir konuda yol alacaksınız. Ama önünüze çıkacak engeller, özellikle e, kişi engelleriyle bayağı bir mücadele etmeniz gerekecek. Hatta bunları zaman zaman kafanıza takıp geri dönsem mi acaba dediğiniz süreçlerde olacak sevgili dostlar. Şimdi bugünkü falımızda şöyle genel anlamıyla aile ile alakalı konularda, aile hayatınızla alakalı konularda bir dilek tuttuysanız aslında olumlu. İş konularıyla alakalı bir dilek tuttuysanız iyi düşünmeniz, iyi karar vermeniz gerekiyor. Çevreden gelen size yardım desteklerine, yardım yardım etme düşüncelerine diyeyim, biraz kulak vermeniz lazım. Çok e, ben yaparım düşüncesi var ama burada e, risk alıyorsunuz. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. Uzun zamandır almaya çalıştığınız bir para var. İşinizle alakalı bu. Ve uzun zamandır, hatta böyle şöyle söyleyeyim size, bugün için parayla alakalı size yakın zamanda öderim denmiş. Alamayacaksınız. Ve hanede bu sıkıntı yaratıyor. Ama inat etmeye devam edeceksiniz. Sonrasında bir kere daha diyecek, şu tarihte vereceğim. Gene alamayacaksınız. En son artık siz elinize bir evrak almış bu kişinin kapısına gidiyorsunuz. Bir iş yeri olduğunu düşünüyorum ben bunun. Hani resmi yollardan almaya çalışacaksınız zannedersem. Bu kişi oyalıyor sizi yani. Ve bayağı da takılmış görünüyorsunuz bu konuya. Şimdi eğer böyle bir şey varsa hayatınızda hiç uzatmayın bence. Direkt evrak konularıyla alakalı çözmeye çalışın. Yani mahkeme yolunu açın, almaya çalışın. Çünkü burada hep böyle ötelenen, ötelenen para alma durumları var. Konuşuyorsunuz, çok derdim var, çok sıkıntım var, ötelendi. Ha, bu konuştuğunuz zaman da rahatlıyorsunuz aslında. Mesela yirmi ikisi, on biri, biri, onu, bu aralar hep bir görüşme hali var. Hayal görselleri var arkadaşlar. Evet, karşı taraf size yalan söylüyor.
İş yerinde, beklenti içinde olduğunuz konularda söylenen sözlere çok dikkat edin. Eğer bir kere ötelenirseniz daha çok ötelenirsiniz. Bu falımız da aslında bu. Hani denemek adına söylüyorum tabii ki ben bunu. Her zaman bu çıkacak diye bir şey yok ama direkt balık kafası çıkmış zaten burada. Parasal konularda beklentiler yoğun. Hane içerisinde de bir kişi sizin alacağınızla alakalı devamlı size laf söylüyor. Uzunca bir süre de söyler, böyle başınıza başınıza kakıyor. Bir yanlış yapmışsınız sanki. Ne kadar iyi niyetli olursanız olun, sonuç olarak karşınızdaki kişi sizin kadar iyi niyetli değil arkadaşlar. İlişkiler konusunda sözlü atışma durumları söz konusu olabilir. Bir de şimdi bugün e, niyet ettiğiniz ilişki partner konularında yakın zamanda eğer bir tartışma yaşadıysanız bu tartışma biraz uzayacak. Burada anlaşamama durumu söz konusu. Karşı taraftan beklenti içinde, yani özür mü dileyecek, hediye mi alacak, bir beklenti içinde çıkıyorsunuz. Ama bu beklentilerinizi karşılamıyor bu kişi sizin. Bu beklentilerinizi karşılamadığı için de biraz gözünüzde küçülecek bu kişi. Hani ne kadar doğru, hayatım onunla ne kadar devam edebilirim der gibi düşünceli çıkıyorsunuz. Bizim bu ilişkimizdeki sıkıntılar biter mi? Biraz siz yönetmeye de çalışıyorsunuz. Karşınızdaki kişi de çok yönetime açık değil. Hani burada bu konularla alakalı devamlı bir tartışma görseli var. Hayrınıza mı? Çok hayrınıza görünüyor diyemem. Çünkü sizden aşağıda kalmış. Siz bir şeyleri taşıyorsunuz. O yüzden siz yönetmek istiyorsunuz. Ama yönetimi de vermek istemediği için devamlı bir çekişme haliniz olur. Şuradaki görseli bir daha bakalım. Ya böyle bu da aslında bir maske görselinde bakın. Hani e, sıkıntılarınızı böyle maskenin arkasına saklamış, hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya çalışıyorsunuz. Ama içiniz, kafanız uzadıkça uzayan sıkıntılarla dolu. Bilinmezlik sıkıntısı, e, bir başlangıç yapamamanın sıkıntısı, bunlarla alakalı kafanız dolu. Aslında kafanızdaki bu düşünceler, bu doluluk, bu yoğunluk sizin düşündüğünüz kadar kötü değil. Bununla ilgili biraz zamana ihtiyacınız var. Hani hemen olmasını istediğiniz bir şeyler var ama onlar öyle hemen olacakmış gibi durmuyor. Zamana bırakmadığınız için de çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani böyle kafa zonk zonk. Aslında olacak şeyler. Hem o bilinmezlik yerini bilinir bir hale getirecek, hem de bir başlangıç yapacaksınız. Ama bunun için gerçekten daha zaman var. Öyle bir iki ay, üç ay diyemem. Yani burada tekabülü beş altı ay bile diyebilirim yani. Bunun için de biraz biraz değil, bayağı sabır etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bugünkü falımız bitti. <laughs> Güzel bir fal mıydı? Aslında ilişkiler konusunda güzel bir faldı. İş konularıyla alakalı kandırılma olayına takıldım mesela. Niye kandırılasınız? Niye bu kadar mücadele verirken risk alasınız gibi gibi düşünceler kafamda kaldı. Ee, umarım ışık olmuştur size. Hayatınıza yansıyan yerleri e, kabul edip o beğenmediklerinizi de evrene göndererek güzel dilek ve isteklerle yolunuza devam etmenizi temenni ediyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.